Rabbimiz Kur'an'ımızda bizim bu hayattaki varoluş amacımızı anlatan ayetinde Estağfirullah اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتِ وَالْحَيَاةِ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. O Allah ölümü ve hayatı yarattı. Niçin? لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, hanginiz daha güzel amel işlersiniz diye. Ama burada dikkat çekilen nokta şurası. Önce ölümü zikrediyor. Sonra hayatı. Ellezî halakal mevt, sonra vel hayat diyor. Ölümü önce zikrediyor. Çünkü ölüm gerçektir. Çünkü Allah'ımız başka ayet-i kerimede Ya eyyühen nas, ey insanlar, inne vaadallahi hakkun. Allah'ın vaadi gerçektir. Hak olan Allah'ın vaadi. O da hak geldiği zaman batıl zail olduğundan dolayı hakkın bir belirtisi de odur. Bizim hayatımızda hakla batıl çatışarak gelmiş. Hazreti Adem'in iki oğlundan itibaren bu çatışma hep devam etmiş. Ve kıyamete kadar da devam edecek. Bir şeyin hak olduğunu anlamanız için ortaya çıktığı zaman eğer batıl zail oluyorsa o haktır. Bak şimdi şu anda batıl hakim yeryüzünde değil mi? Görüyorsunuz bak şu anda batıllar ve batıl hayat hakim. Sebep hak yok ortada da ondan. Hak ortaya çıkınca batıl yok olur zaten. Şimdi ölüm hak olduğu için bak ölüm ortaya çıkınca hayat yok oluyor. Bu ölümün hak olduğunu gösteriyor. Onun için gerçek olan ölümdür. Allah'ımız da bize bunu hatırlatıyor. Bize diyor ki o hak olan, bak o hak inne vaadallahi hakkun. Hak olan Allah'ın vaat ettiğidir. Öyleyse فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاتُ الدُّنْيَا وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ. Dünya hayatı sizi aldatmasın. Bu gurur kelimesi bizim Türkçedeki hani böyle kibir anlamında kullanılıyor. Aslında gururlu adam demek aldanmış adam demektir. Bunun anlamı odur. Şimdi bize Rabbimiz diyor ki dünya hayatı sizi aldatmasın. Çünkü dünya hayatı geçicidir. Bir vardı, bir yoktu. Bak dün vardı, bugün yok. Biraz önce aramızdaydı, şimdi yok. Biz de geldik, yok olacağız. Bitti bak. Var yok. Bu hayat böyle bir hayattır. Onun için aldatmasın sizi sevgili peygamberimiz ve peygamberler. Hepsi ölümü, yani gerçek olanı hep gündemde tutmuşlar. Ölüm gündemin birinci maddesi.
Ölüm tefekkürü, ölümü düşünme, ölümü anma, ölümü konuşma, ölüme hazırlanma. Ya bizim bu hayatımız onun içindir ya. Bakın şimdi günümüz insanına, yani yanlış anlamayın, bana anlatamazsınız günümüz Müslümanına şu dünya hayatının ölüm için olduğunu, ölüme hazırlık olduğunu. Anlayamam ben şimdi. Niye? Çünkü öyle bir daldık ki bu hayata, ölümü unuttuk biz. Yok hayatımızda. Gündemimizde de yok. Kendimize de gelmiyoruz ha, narkozlandık yani. Dünya sarhoş etti bizi. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Mesela Rabbimiz Kur'an'ımızda Estağfirullah ve la takrabus salate ve entum sukara, sarhoş olduğunuz zaman namaza yaklaşmayın buyuruyor. Şimdi biz sarhoşluğu hep alkol sarhoşluğu olarak anlıyoruz değil mi? Ayet onu söylüyor. Tamam, alkol sarhoşluğu belirti yapar. Adam işte kendinde olmaz, dik duramaz, bilmem dik yürüyemez bir şeyler. Yani ona şey, kendinde değil adam. Uyku sarhoşluğu. Uyku sarhoşuyken namaza yaklaşmayın mesela. Ne dediğini bilmiyor. Uykuyla uyanık arası namaz kılma diyor. Ne dediğini, ne okuduğunu bileceksin de. Öyle çok uykulu olduğun zaman namaz kılmayacaksın. Uyku sarhoşluğu. Bak, ölüm sarhoşluğu. Sekeratül mevt demek ölüm sarhoşluğu demektir. Ölüm sarhoşluğundan bahsediyor. Dünya sarhoşluğu. Hiç kimse bundan bahsetmiyor. Günümüzün Müslümanı, günümüzün insanları tamamen dünya sarhoşu. Onun için ölüm aklımıza gelmiyor. Sarhoş adam tam muhakemeye sahip olmadığı için hiç ölüm kimsenin aklına gelmiyor. Gündemimizde ondan dolayı yok. Dünyaya sarhoş olduk çünkü biz. Narkozu yutmuşuz bir kere. Onun için yani şimdi günümüzde biz günümüzdeki Müslümanları anlatamıyoruz. Anlatamayız da, bana anlatamazsınız yani. Bu hayat ölüme hazırlanmak için verilmiş bir hayattır. Eğer amacına uygun olarak kullanılırsa tamam, hak yerini buldu demek. Değilse batılla meşguliyetimiz var demektir bizim. İmam Şafii rahmetullahi aleyh hak ile meşgul olmayanı batıl istila eder buyuruyor. Şimdi bizim bu hayata bakışımız hak gözüyle olduğu için bir Müslümanın, bahusus bir dervişin ve bir sofinin üzerinde olması gereken bakış açısı dünyaya hak için çalışmak, hak için gayret etmek, hak yolda olmak, hakka vasıl olmak. Vasılı hak olmak. Bak, bu bizim gündemimizde olması gereken şeydir. Bu hayatı biz o zaman hakkını vermiş oluruz. Değilse bu dünya bizi kullanmış olur. Ve bu çok sıkıntılıdır. Onun için sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ölümü hep gündemde tutmuş Efendimiz.
Sahabe efendilerimizle konuşurken birebir de olsun, cemaat içinde olsun fark etmez. Onlar hep ölüm ötesini, gerçeği hatırlatmış, hep ölüme hazırlamış onları. Mesela size birkaç örnek vereyim. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki, Efendimizin yanına girdim, baktım oturarak namaz kılıyor. Bekledim, selam verdi. Dedim ki ya Resulallah hayırdır? Hasta mısınız dedim. Yok dedi. Açlıktan takatim yok dedi. Ben ağladım diyor Ebu Hureyre. Sevgili Peygamberimizin bu halini görünce gözyaşlarına hakim olamıyor. Ağlama Ebu Hureyre. İstemez misin? Dünya onların, ahiret bizim olsun. Sevgili Peygamberimiz o gün şunu söylüyor. 3 gündür Muhammed'in aleyhisselamın evinde aş pişmedi. Ateş yanmadı. Tencere pişmedi. Sevgili Peygamberimizin hedefi neresi? Diğer taraf. Bak istemez misin dünya onların olsun? Ahiret bizim olsun. Efendimiz kendi nefsinde yaşıyor bunu. Ahireti tercih, ahirete bakış açısı. Var içinde bunu tercih ediyor sevgili Peygamberimiz. Dünya ile meşgul olmuyor. Dünya meşguliyeti gereği kadardır. Ondan ötesi ayrılması gereken zaman dilimi ahirete ayırmak gerekiyor. Yani bir Müslümanın dünyaya bakış açısı odur. Ahireti kazanacak, yeteri kadar dünyaya bakacak. Eğer dünyayı ahireti kazanıyorsa tamam, o dünya ahiretleşmiş demektir. Onun için Efendimiz zaman zaman bazı sahabe efendilerimizi karşısına alır, onlara bir ölüm tefekkürü yaptırırdı. Şimdi biliyorsunuz bizim günlük derslerimizde ölüm tefekkürü var. Tefekkür-ü mevt. Bu sevgili Peygamberimizin sünnetidir. Ölümü tefekkür, ölümü unutmamak. Ölmeden önce ölmenin bir başka ismidir. Ölmeden önce ölmek. Mutu kable en temutu ve hasibu kable en tuhasebu. Ölmeden önce ölüme hazırlanmak. Ölüm tefekkürü odur. Bu bir Müslümanın gündeminde olmalı, yaşamalı bunu. Çünkü değilse dünyevileşiriz. Dünyevileşmenin ilacı ölüm tefekkürüdür. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bunu sahabeye yaptırıyor. Mesela Hazreti Ömer Efendimiz onunla ikili görüşürken ya Ömer diyor, buyur ya Resulallah. Ala kulli hal öleceksin diyor. Öleceksin. Kurtuluşu var mı bunun?
Arkadaşların seni yıkayacaklar, kefenleyecekler, götürecekler, defnedecekler. İki tane koca melek gelecek. Melekan kebiran. Hadis-i şerifteki ifadesi öyledir. Gözleri çakmak çakmak. Yani daha büyük tarif ediliyor da gözleri dağ gibi diyor. Sizi korkutmak istemiyorum. Gözleri çakmak çakmak. İki melek gelecekler. Rabbin kim? Peygamberin kim? Dinin ne? Kitabın ne? Sana soracaklar. Halin ne olacak ya Ömer? Efendimiz bak dikkat ederseniz Hazreti Ömer bir kabre götürmüş şöyle. Kabre yatırdı. Kabirdeki ahvali Hazreti Ömer'e anlatıyor. Olacak şeyleri söylüyor. Hazreti Ömer Efendimiz ya Resulallah, benim o zaman aklım başımda olacak mı? Yani şimdi sizinle konuştuğum gibi aklım başımda olacak mı melekler bu soruyu bana sorunca? E olacak diyor. Kolay diyor. Ben hesabımı veririm diyor. Şimdi Hazreti Ömer bunu söyleyen Hazreti Ömer'in ölüme bakış açısını size söylemek istiyorum. Aynı Hazreti Ömer sahabeyle oturmuş sohbet ediyor. Bu sefer o sormuş sahabeye. Ölümü nasıl bilirsiniz? Oradakilerden birisi demiş ki ya Ömer, Azrail Aleyhisselam'ı ensemde hissediyorum. Diğeri demiş ki iki kaşımın arasında hissediyorum. Diğeri demiş ki sağ gözümün üstünde hissediyorum. Hazreti Ömer onlara ne dese beğenirsiniz. Siz ehli dünyasınız diyor. Allahu Ekber. Siz ehli dünyasınız diyor. Diyorlar ya Ömer. Yani tamam anladık da biz ehli dünyayız da sen nasıl hissediyorsun? Şimdi buraya bir nokta koyacağım. İsterseniz kendimi koyayım Hazreti Ömer'in meclisine. Bak ben orada olsaydım, Hazreti Ömer bir de bana sorsaydı. Sen ölümü nasıl hissediyorsun? Ya Ömer, bana bir kilometreden daha beriye gelemez ölüm. Çünkü hiç yok, aklıma gelmiyor ölüm. Öyle Azrail Aleyhisselam ensedeymiş, benim neymiş, yok öyle bir şey. Kendim biliyorum ben. Herkes kendini biliyor.
Sala okunduğu zaman bir aklıma geliyor, acaba kim öldü? Hiç kendim aklıma gelmiyor ben öleceğim diye. Yani sala kulak kabartıyorum, acaba bizim mahalleden kim gitti? Sen de kulak kabartıyor musun? Ha, acaba kim öldü bizim mahalleden bak. Yani onu düşünüyorum. Başka başka aklıma ölüm gelmiyor. Bir salada geliyor gidiyor. Böyle bir de ölümden bahsedeceksin, adamın ağzının tadını kaçıracaksın. Kızıyor bir de şimdikiler. Başka bir şey yok muydu yani şimdi ölümden mi bahsedeceğiz? Diyoruz yani konuşulduğu zaman. Hazreti Ömer Efendimiz benim bu cevabımı acaba sahabeye dedi ya siz ehli dünyasınız. Bana ne dedi diye merak ediyorum. Hakikaten merak ediyorum Hazreti Ömer Efendimizin cevabını. Bana ne söylerdi diye. Peki demişler ya Ömer sen nasıl hissediyorsun? Tamam anladık biz ehli dünyayız. O Azrail Aleyhisselam'ı iki kaşımın arasında hissediyorum diye ne dedi onu? Dedi ki radıyallahu anh, gözün akıyla karası gibi. İç içe tabii. Gözün akı ve karası birbirine ne kadar yakın, ben ölümü bu kadar hissediyorum. Hazreti Ömer Efendimiz. Şimdi dünyevileşir mi Hazreti Ömer radıyallahu anh? Hançerlendi namazda. Namazda, namaz kıldırırken Mescid-i Nebevi'de Mecusi Hazreti Ömer'i arkadan bıçakladı. Hançerledi. Zehirliydi. Öyle bir zehir yapmıştı ki böyle küçük bir damlası, çok affedersiniz, bir öküzü bir anda öldürür yani. Adam öyle Hazreti Ömer kalkmamak üzere hançerliyor. Yere düştü, başına toplandılar. Tabii diğerini yakaladılar. O ayrı bir şey de Hazreti Ömer'le meşgul oldular. Derhal oğlu Ömer'i çağırdı. Oğlu Abdullah. Abdullah dedi buraya gel. Ben dedi kalkamayacağım bunu biliyorum da dedi. Zehir vücuda sirayet ediyor. Çabuk dedi Ayşe annemize koş dedi. Beni iki sevgilimden ayırmasın dedi. Onların yanında defnedilmek istiyorum. Bak şu nasihat, bu nasihat, şu miras, bu taksimat, şöyle hilafet, böyle bir şey. Hiç böyle değil bak. Derdi ne son anda? Sevgili Peygamberimizin yanında defnedilmek. Gözü yolda bir an önce gelse de Abdullah haber getirse bana, ona göre ruhunu teslim edecek. Son isteği bu bak. Sevgili Peygamberimiz. Efendimiz öyle seviyor. Arzusu bu. Şimdi bu Hazreti Ömer hesabını verir tabii. Efendimiz'e dedi ya ben hesabımı veririm o kolay diye. O hesabını verir. Bu Hazreti Ömer'in sadece kendisi değil.
Bir vali bir yere seçtiği zaman ya da birine görev verdiği zaman birinci kritiği ve kriteri neydi biliyor musunuz? Dünyevileşecek birisi mi yoksa dünyaya meyletmeyecek birisi mi, ona bakıyordu Hazreti Ömer. Valileri gönderiyordu mesela. Bir valisinin bir tanesini söyleyeyim size. Osman ismi valinin radıyallahu anh. Gitti, vali oldu. Bir sene geçti hac mevsiminde o gönderdiği, diyelim Basra'ya mı göndermiş? Basra'dan gelen hacıları dinliyordu Hazreti Ömer. Valileri soruyordu onlara. Onlardan habersiz. Yani bu yeni gelen vali nasıl? İyi bir idareci mi? Şikayetiniz var mı? Dediler ki ya Ömer, biz şikayetçiyiz dediler. Hayırdır? Biz bu valiyi sadece gündüz görüyoruz. Geceleri hiç görmüyoruz. Adam evine bir çıkıyor, bir daha çıkmıyor, sabah çıkıyor. Şikayet maddelerinden bir tanesi. Çağırdı onu Hazreti Ömer. Hayırdır dedi. Sen geceleri çıkmıyor musun dedi. Benim ve hanımımın ikimizin bir elbisesi var dedi ya Ömer. Ben gündüz onu giyiyorum, geliyorum vilayete, valilik yapıyorum. Akşam o yatakta kalıyor. Akşam gidince ben yatağa giriyorum, giyiyor elbiseyi, ev işlerine bakıyor, öyle yapıyor dedi. Hazreti Ömer Efendimiz şükür secdesine kapandı. Dünyaya meyletmeyen, bal tutan parmağını yalardı ya, oturduğu makamda, bak hiç meyletmeyen bir vali atadığı için. Ebu Ubeyde İbnül Cerrah'ı atadı. Hazreti Halid'in yerine, Halid bin Velid'in yerine Ebu Ubeyde İslam orduları komutanı oldu. Aşere-i Mübeşşere'dendir Ebu Ubeyde İbnül Cerrah. Şimdi onu gönderdi. Bir zaman sonra Kudüs'ü teslim almak için gelince Hazreti Ömer Efendimiz Ebu Ubeyde'yi teftişe gitti. Yaşadığı yere baktı, yaşantısına baktı. Komutan olduktan sonra Genelkurmay Başkanı olmuş. Baktı ki hiç değişmemiş yaşantısı. Allah hamdolsun dünya Ebu Ubeyde'yi değiştirmedi dedi. Burası biten bir yer ya. Biten bir hayat. Çok kısa bir hayat. Şimdi bu kısa hayat için ebedi hayatı berbat etmeye değer mi? Eğer ölümü unutursak evet değer. Bugünkü Müslümanlar ölümü unuttukları için, dünyaya daldıkları için 2 milyon Yahudi 2 milyar Müslümanla dalga geçiyor ve istediği gibi evirip çevirip dövüyor.
Bak bir dün oldu daha saldırılar. Evinde vuruyor, evinde. Cep telefonuyla vuruyor, bilmem neyle vuruyor. E niye biz ölümü unuttuk? Dünyaya dağıldık, ölüm aklımıza gelmiyor. Ölümden korktuğumuz için bunu biliyorlar adamlar. Halbuki yanlış anlamayın. Kul innel mevtellezî tefirrûne min fe innehu mulâkîkum. Ondan önceki ayet ya eyyühellezîne hâdû in za'amtum ennekum evliyâ'u lillah min dûnin nâs fetemennevul mevt. De ki Yahudiler, eğer Allah'ın sevgilisi olduğunuzu iddia ediyorsanız ölümü isteyin. Ve lâ yetemennevnehu ebeden bimâ kaddemet eydîhim. Asla isteyemezler diyor ölümü. Korkarlar ölümden. Aynı şey bizde var şimdi. Halbuki Müslüman ölümden korkmaz ki. Size bir daha biraz daha Türkçe konuşayım mı? Müslüman ölümü arzular. Hazreti Mevlana Kaddesallahu esrarı ölüme şebi arus diyor. Sevgiliye kavuşma gecesi. Şebi arusun anlamı odur. Ölümü istiyor. Sevgiliye kavuşma. Ölümden kim korkar? Ölüme hazırlı olmayanlar korkarlar. Nereye gideceğini bilmeyenler korkarlar. Baktığı zaman kabri bir karanlık olarak görenler, kabirde ne var ne yok, böyle görenler korkarlar ölümden. Ölümden Müslüman korkmaz ki, çünkü bizim kalbimiz aydınlık. Nereye gideceğimizi biliyoruz. Allah'ımıza kavuşacağımızı biliyoruz. Ya şu dert kasavet yerinden kurtulacağız. Bura dert kasavet yeridir ya. Sıkıntı yeridir burası. Biz burayı cennetle karıştırıyoruz. Yanlış anlamayın yani son zamanlarda öyle oldu. Her şeyimiz dört dörtlük olsun. Lüksümüz, konforumuz, her şeyimiz olsun. Bunun için haramlara da bassak yeridir diyoruz. Karıştırıyoruz. Burası sıkıntı yeridir ya. Sevgili Peygamberimiz borçlu vefat etmiş. Efendimiz sıkıntılı bir hayat yaşamış. Her türlü sıkıntılı. Hastalık geçirmiş, yakınları vefat etmiş. Allah'ımızın en sevgilisi. Fakirlik yaşamış, hüzün yaşamış, sevinç yaşamış, evladını kaybetmiş, eşini kaybetmiş, annesini kaybetmiş, babasını hiç görmemiş, dedesini kaybetmiş. Daha çocukken yaşıyor bunların hepsini, sıkıntıları, savaş görmüş, yaralanmış. Bak hayatın sıkıntıları, Allah'ımız isteseydi güllük gülistanlık bir hayat yapardı sevgili Peygamberimize. Ama ya bak imtihanlar iç içe. Ha nerede imtihanımız var belli değil. Onun için burayı cennetle karıştırıyoruz biz. Şimdi öyle hale geldik yani. İstiyoruz ki her şey olsun. Ya olmaz kardeşim. Burası sıkıntı yeridir.
Yani şu dünyadan kurtulan sıkıntıdan kurtulmuş olur. Ölüm bir kurtuluştur onun için, onu söylüyorum yani. Ölüm en büyük nimetlerden bir tanesidir. Onun için Müslüman ölüme her an hazırlık olur. Yani bizim ölüm tefekkürümüz bunun için önemli. Ölüm tefekkürünü, ölümü hiç aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Ölüm bir kurtuluştur, bir nimettir. Hayırlı olan ölümü istememiz gerekiyor. Şimdi burada kurtuluş derken şunu da arz etmiş olalım. Fazla da sizi yormak istemiyorum. Ama uzun zamandır bir araya gelmedik. Yani onun bir şeyi var sanki, özlemim var ne? Yakalamışken Hacı abi değil mi?
Evet hocam.
Tamam Hacı abiden aldık. Cevazı aldık Hacı abiden. Onun için devam edeceğiz yolumuza. Şimdi <clears throat> ölüm olmasaydı ne olurdu? Ölümsüz bir hayat düşünebiliyor muyuz? Düşünemiyoruz. Ölüm olmasaydı düşünelim. Hazreti Adem'den bugüne kadar kaç senedir? Hadi Göbekli Tepe 15 bine çıktı. 15 bin sene, 20 sene, 30 bin sene insanın geçmişi, dünyadaki geçmişi. Ölüm olmasaydı, kereste gibi istif etseydiniz, insanları sığdırabilir miydiniz dünyaya? Sığdıramazdınız.
100 milyon.
Ölüm olmasaydı, belli bir yaşa kadar bütün ihtiyaçlarınızı karşıladınız. Belli bir yaştan sonra vücut organları tükendi. Ölemiyorsunuz da. Çekilir miydi bu hayat? Bak şimdi yatalak oluyor bir kimse. Yatalak olunca ya da yoğun bakıma giriyor. Ya da başka bir şekilde giriyor. Bak ölümü arzuluyorsunuz diyor. Bir an önce kurtuluş bak. Kurtuluş. Ölümsüz bir hayat yok. En büyük nimetlerdendir. Onun için bir Müslüman ölümü gündemden düşürmemesi gerekiyor. Yoksa dünyevileşiyoruz. Bak dünyevileşmenin ilacı Efendimiz ki ölümü çok zikredin buyuruyor. Ölümü tefekkür edin. Çünkü ağzın tadını kaçırır ve dünyevileşmeyi engeller. Biz şu anda dünyevileşme, dünya sarhoşluğu geçiriyoruz Müslümanlar olarak. Ölüme hazırlıklı olmamız gerekiyor. Her an ölecekmişiz gibi hazırlık yapmamız gerekiyor. Onun için en büyük ibreti kendi ellerimizle defnettiğimiz, sevdiğimiz kimselerden almamız gerekiyor. Biz de onların yoluna gideceğiz. Biz de aynı yoldan geçeceğiz diye adım adım kendimizi yatırmamız gerekiyor. Allah'ımız cümlemizi bu hayatı hak üzere yaşamayı nasip eylesin. Rabbimiz Hakkın ve haklının yanında olmayı bize lütfeylesin. Kendisine hakka vasıl olmayı bizlere lütfeylesin. Allah'ımız tekrar Melahat ablamıza rahmet eylesin. Cümlemize sabırlar ihsan eylesin. Şimdi bir dua yapalım inşallah. Ondan sonra ikramımıza geçelim.